Korkuteli Belediye şantiyesinde çalışmalar aralıksız sürüyor. Araç filosunun hizmet kapasitesini arttırmak amacıyla kamyon ve greyderlerin bakım ve onarım işlemleri titizlikle gerçekleştiriliyor. Korkuteli'nin ihtiyaçları doğrultusunda tüm çalışmalar planlı, düzenli ve özverili bir şekilde devam ediyor.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü kademe ekibimizde konteyner imalatları, konteyner tamirleri ve gelen varillerden küllük yapıyoruz.
Aracımın direksiyon kutusunda yağ kaçağı var. Egzoz manifoldu contaları komple değişti. Arabanın sibop ayarı yapıldı. Yağ bakımları tamamlandı.